Bu eğitim filminde e, spline ve elips komutlarını göreceğiz. Ön düzleme bir sketch açıyorum, bir çizim açıyorum ve spline komutuna giriyorum. Spline komutu serbest eğriler çizmeye yarar. Başlangıç noktasını girdim. İkinci nokta, üçüncü nokta, dördüncü nokta diyerek spline'ınızı bitirmek istiyorsanız eğer sağ tuş, en son noktada bitirmek istiyorsanız sağ tuş seç diyerek en son tıkladığınız noktada spline'ınız son bulacaktır. Tekrar deniyorum. bir, iki, üç, dört. Sağ tuş seç. Spline'larla alakalı araçlar içerisinde spline araçlarına ulaşabilirsiniz. Örneğin spline noktası ekle. Spline noktası ne demektir? <clears throat> Gördüğünüz gibi benim tıklamış olduğum her noktaya program bir spline noktası atar. Bu spline noktalarından sürükleyip bırakarak değişik şekiller elde edebiliyorsunuz. Bunu, bu noktaları istediğiniz yerde sürükleyip bırakabilirsiniz. Yalnız bazen bu noktaların adedi yetmeyebilir. O aşamada spline araçlarından spline noktası ekle diyerek yeni bir spline noktaları ekleyebilirsiniz. bir, iki. Sağ tuş seç. Artık o noktalardan da sürükleyip bırakmak işlemini yapabilirsiniz. Şu şekilde. Spline komutunu şimdilik geçiyorum. Zaten yüzey modellemede detaylı bir şekilde göreceğiz. Elips komutlarına gelelim. Elips komutu bildiğiniz elips çizmeye yarayan bir komuttur. Merkez noktası belli. Major yani büyük ölçü ve minor küçük ölçüsünü girdiğiniz zaman tıklamak suretiyle tabii ki bir elips elde etmiş oluyorsunuz. Major ölçüsünü değiştirebilir. Minor ölçüsünü de buradan değiştirebilirsiniz. Sürükle bırak yaparak. Sildim. Diğer spline e, elips yöntemlerinden kısmi elipsten yine bir merkez noktası belirle. Başlangıç bu şekilde. Başlangıç ve bitiş belirliyorsunuz. Tekrar yapalım. Kısmi elips. Önce merkez noktasını girdik. İkinci tıklayacağımız yer yerini tayin etmek için tıklayacağımız yer. Yeri burası olsun. Elipsimin. Yani major ölçüsü. Başlangıç noktası burası olsun. Sürüklüyorum. Ve sanki orada bir elips varmış gibi ben üzerinden geçmek zorunda kalıyorum. Dikkat edin. Şurada bitsin dedim. Ve bu şekilde bir elipsi çok rahat bir şekilde elde ettim. Şu anda düzleme dik bakamıyorum gördüğünüz gibi. Y, Z, X karşımda. Dik bakmak için şu anda aktif olan sketch'te dik bakmak için buna dik komutuna girmeniz gerekiyor. Ve sketch dik bir şekilde karşınızda. Pencere içerisine alıp delete tuşuyla sildim ve son elips parabol komutuna giriyorum. Başlangıç noktasını giriyorsunuz. bir. İkinci nokta yarı çapını gireceğiniz. Yani şuradaki yayın yarı çapını gireceğiniz nokta. Girdiniz. Uzunluğu girdik. Şuradan başlasın. Şurada bitsin. Ve bu şekilde bir parabol de oluşturabiliyorsunuz parabol kısmından.